Burada da çok çok eski kitaplar. Farkındaysanız Kur'an kitapları. Hepsinin özel örtüsü varmış. Şurada da Kur'an kitapları, Arapça yazılar. Kitap ne kadar eski. Ben böyle eski kitabı en son Konya Mevlana'da görmüştüm. Bunun da duvarları, tavan işlemeli, avizesi özel, güzel. Şurada da el yapımı kabları. Burada işte yemek takımları. Hepsi özel olarak işlemeli.